Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber FRAG VOL3 oynayacağız tekrardan. Evet, oyunumuz açılsın. Sesi birazcık kısalım şöyle. Tamam. Bu arada ben bayağıdır oynamıyorum. Bayağıdır dedim. Bayağıdır video çekmiyorum. Bayağıdır da video atmıyorum. Artık bir daha video depolamam gerekiyor. Videom kalmadı çünkü. Çok fazla bir video paylaştım. Bu arada arkadaşlar ben yeni bir tane uygulama keşfettim. Onu kurduktan sonra belki, söz vermiyorum ama belki Valorant şeyi falan gelebilir videolara. Bilgisayardan video çekemiyorum. Çekiyorum da paylaşamıyorum. Bilgisayardan bir şey oluyor. Düzenleyemiyorum. O yüzden yeni bir uygulama keşfettim. Artık onu kullanacağım. Abi gel sen buraya ya. Gel be. Bak sen bana çok gıcık ettin. Neresin? Abi ben tek başıma buna durmasam mıydım ya? Üf, öl tamam. Hallettim seni. Yani gel, gel, gel. Aha adam. Has. Abi hayır. Hayır hayır hayır, öleceğiz öleceğiz. Kaç kaç kaç. Hayır kaç. Aa öleceğim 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 öleceğim. Evet sorun. Aa öleceğim. Abi. Ya bir ölür müsün? Kanka bir öl kanka. Öl. Öl. Aha. Abi. Ah. Hadi geldim. Gördüm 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 gördüm. Aa. Uf, çok canım az. Canım az. Can alacağım. Can alacağım. Canım çok az. Canım çok az. Şu elmasları toplayalım da şurada. Çünkü elmas ihtiyaç oluyor. Şu an kazanacağız gibi. Sen beni görmeden ben nasıl şuraya geçeyim? Abi altımı ettim ya. Öldü. Aha öldüm. Sıçtı. Sıçtı. Aha öleceğim. Ah be öldüm neyse. Dur şunu alalım. Bu güzel. Bak geldi ara. Gir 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 gir. Kanka. Bence ben bunu oynayamıyorum. O yüzden bunu oyun kendisi oynasın. Şunu alalım. Bu daha yeni doğdu. Şuradan şöyle çıkalım. Geliyorlar mı alttan? Gelmiyorlar. Tamam. O zaman yandan girelim.
Ah. Ya, ama ben niye gereksiz yere mermi harcıyorum ki ya? Bir dakika. Hoparlör çıktı. Ay, mikrofon çıktı. Hah, tamam. Ah. Kanka. Yalnız sen hayırdır, sen hayırdır. Sen hayırdır, sen hayırdır. Sen nereye gidiyorsun, gezmeye mi? Evet, sen de hayırdır. Gezmeye mi gidiyorsunuz? Bunlar çok kolay. Canım full. Bir dakika, Cenas kim var? Sen varsın, gel kanka. Ekstra süre de verebilir ki kazandık sanırım. Ekstra süre vermez aynen. Bu sırada ekstra süre vereceğini düşünmemiştim zaten. Abi nasıl sıfır? Aga be. Neyse. Hazır videoyu kapatmadan şöyle ödüllerimizi de alalım da. Ödüllerimizi alalım. Evet arkadaşlar, çok minnak bir aksaklık yaşadık. Evet arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı, videomu like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye bye.